Kıymetli dostlar, hepinize yeniden merhabalar. Yeni bir son dakika gelişmesiyle huzurlarınızdayız. Moskova'dan Erdoğan ve Esad görüşmesi açıklaması. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Suriye'deki rejimin lideri Beşar Esad'ın görüşme ihtimaline ilişkin bu yönde çalışmalar devam edecek dedi. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Suriye'deki rejimin lideri Beşar Esad'ın görüşme ihtimaline ilişkin böyle bir görüşme öncesi çalışma seviyesinde temasların yapılması gerekiyor. Bu temaslar yapılıyor. Bu yönde çalışmalar devam edecek dedi. Peskov, başkent Moskova'da gündemdeki konularla ilgili gazetecilere açıklamalarda bulundu. Rusya Devlet Başkanı Putin'le Esed'in dün başkent Moskova'da bir araya geldiğine dikkati çeken Peskov, görüşmede iki ülkenin savunma ve ekonomi alanındaki işbirliğiyle ilgili konuların ele alındığını aktardı. Peskov, görüşmede ekonomi ve ticaret alanında önemli bir belgenin en kısa zamanda imzalanmasına yol açacak karar alındı. Ayrıca görüşmede Türkiye ile Suriye arasındaki ilişkilerin iyileştirilmesi konusu da ele alındı dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Esed'in görüşme ihtimalini değerlendiren Peskov, böyle bir görüşme öncesi çalışma seviyesinde temasların yapılması gerekiyor. Bu temaslar yapılıyor. Bu yönde çalışmalar devam edecek diye konuştu.